Üçüncüsü, evet, biz bir Allah'ın izniyle onların dönemi bitti. Bizim dönemimizde bir daha bu millet borçlu olmanın zilletini yaşamayacak. Yaşamayacak. Üçüncüsü, Avrupa ile vize muafiyetinin kaldırılması için anlaşma imzalanması akla gelecek. Başınız dik bir şekilde dünyanın her bir köşesine gidebilmenizin adımları gelecek. Marmaray gelecek. Marmaray, Asya ile Avrupa'yı birleştiren o büyük proje. Dünyanın en büyük havalimanının temelinin atılması gelecek. Üçüncü Boğaz Köprüsü gelecek ve daha niceleri, hızlı tren projeleri vesaire. Son 10 yıl içinde büyük bir restorasyon yaşadık. Bunun üç temel ayağı var. Üç temel ayağı. Birisi demokrasinin güçlenmesi, milli iradenin güçlenmesi, millet egemenliğinin tahkim edilmesi. İkincisi ekonomimizin tahkim edilmesi, güçlenmesi ve bir daha borç almayacak şekilde yeni ve iradeli bir dönemin başlaması. Üçüncüsü de dünyanın her bir köşesinde albayrağı şanlı bir şekilde dalgalandıran uluslararası itibarı yüksek bir dış politika. Bakınız birincisinden başlayalım. Bir, demokrasi, millet iradesi her şeyin temelidir. Sizin iradeniz olmadan, sizin rızanız olmadan bundan sonra bu topraklarda kimse hükmedemeyecek. Hükmedemeyecek. Bu topraklarda bundan sonra kimse kapalı kapılar ardına planlar yaparak, vesayet rejimleri kurarak 27 Mayıs'ta, 12 Eylül'de, 28 Şubat'ta olduğu gibi millet iradesini teslim alamayacak. Onun için en güçlü şekilde milletin iradesini dile getirecek reformları yaptık, yapmaya devam edeceğiz. Bütün bir millet bizim için tek bir vücut gibidir. Hiçbir uzuv diğerinden ayrılmayacak şekilde kıymetlidir ve azizdir. Bakınız bundan bir ay önce biliyorsunuz bir gazetecimiz Suriye'de kaybolmuştu, kaçırılmıştı. 40 gün çok ızdırap çekti. Onunla birlikte emin olun ki biz de ızdırap çektik. Bizim de uykularımız kaçtı. Aynen Lübnan'da kaçırılan pilotlarımız gibi, Afganistan'da kaçırılan şoförlerimiz gibi. Hepsiyle birlikte biz gece gündüz uykusuz kalırız. Bu kardeşimizi Milli İstihbarat Teşkilatımız özel bir operasyonla Suriye'de kurtardığında sınıra yaklaştığı zaman kendisine telefon ettim.
Bünyamin geçmiş olsun dedim. Geçmiş olsun, vatanına dönüyorsun. Dedim ki Sayın Bakanım, sizin bir açıklamanız, kaçırıldıktan sonraki ilk açıklamanız bana okundu. Ne olursa olsun Bünyamin'i unutmadık. Ve Bünyamin'i inşallah en kısa zamanda kurtaracağız dediğinizi duyduğumda, madem ki Sayın Bakanımız, Sayın Başbakanımız böyle demiştir, inşallah kurtulurum demiştim dedim. Ama sonra içime bir kurt düştü. Ben bir kişiyim. Bakanın, başbakanın onlarca, yüzlerce derdi var. Acaba benimle böyle her gün ilgilenecekler mi? Bünyamin dedim. Ve bunu aynı samimiyetle 75 milyon her 75 milyon her bir ferdini düşünerek Bünyamin'e söyledim. Bünyamin kardeşim, bizim için bir kişi 75 milyon demektir. 75 milyon kişi bir kişi demektir. Biz milletimize bu nazarla bakarız. Milletimize bu nazarla baktığımız için millet iradesinin egemen olduğu, millet iradesinin egemenliğini tahkim eden demokrasiyi ve bu demokrasinin temelindeki sizin iradenizi güçlü kılmak için her şeyi yaparız. Hiç kimse hiçbir şekilde bir daha milli irademizi engelleyecek adımlar atamayacak. Bunun da en önemli göstergelerinden biri, bunun üzerine tekrar döneceğim değerli kardeşlerim, 30 Mart seçimleridir. Ona tekrar geleceğim. İkincisi, bakınız, siz kendi özel hayatınızda da bilirsiniz ki birilerine borçlu olduğunuzda yoldan giderken sağa sola bakamazsınız. Bakkala ne diyeceğim, kasaba ne diyeceğim, manava ne diyeceğim diye. Bunun gibi Türkiye onlarca yıl borçlu olarak yaşadı. Son 10 yıl içinde ekonomimiz öylesine tahkim edildi ki sizin helal vergilerinizle, bu vergilerle öylesine bereketlendi ki hazinemiz, son 10 yıl içinde gayri safi milli hasılamız 3,5 misli arttı. İhracatımız 4 misli arttı. Hangi ölçüyü alırsanız alın, Türk insanının cebindeki para her açıdan değerlendi. Her bir vatandaşımız daha başı dik hale geldi. 12 yıl önce kişi başına düşen milli gelir 2700 dolar civarındaydı. Şimdi 11.000 dolar. İnşallah daha da bereketlenecek. Çünkü bunun arkasında sizin, bu bereketin arkasında sizin emeğiniz, sizin dualarınız var. Ben gençlik yıllarında bütün o heyecanı taşıyan kardeşlerimle en fazla tahkir edilen bir gururu hissettiğimde üzüntü duyardım, ızdırap duyardım. Bugünlere kendimizi hazırlama azmi ve kararlı hissederdim. Bu ülke daha 15 yıl öncesine, 12 yıl öncesine kadar tanklarını modernleştirmek için başka ülkelere muhtaçtı.
Başka ülkelere, evet İsrail'e ve diğer her bir savunma ihtiyacı için başka ülkelere muhtaç. Ama şimdi elhamdülillah ki kendi tankını yapan, kendi savaş uçağını yapan, kendi savaş gemisini yapan, kendi insansız hava aracını yapan bir ülke var. Bu devletle, bu ülkeye gurur duyun Nevşehirliler. Her bir şehrimiz, her bir köyümüz bu ekonomik gelişmeden payını aldı. Nevşehir'de aldı, almaya devam edecek Allah'ın izniyle. Daha da gelişerek almaya devam edecek. Bakınız, üçüncü önemli ayakta uluslararası itibar. Uluslararası itibar dünyanın her yerinde albayrağın şanlı bir şekilde dalgalanması. Değerli milletvekilimiz Ebubekir kardeşim Myanmar ziyaretinden bahsetti. Bizim için toprağın üstü de altı da zengindir. Bakınız Myanmar'la ilgili bir hatırayı da ben size nakledeyim. Myanmar'a büyükelçilik açmaya karar verdiğimizde 2012 başıdır. Büyükelçimiz geldi, benden talimat istedi. Daha olaylar başlamamıştı. Kendisine şunu söyledim. Gittiğinde önce iki şey yapacaksın. Birincisi, Birinci Dünya Savaşı'nda değişik cephelerde İngilizler tarafından esir alınıp on binlerce kilometre öteye götürülen ve orada şehit düşen yaklaşık 6-7 bin ecdat var Myanmar'da, Burma'da. 12 bin esir götürülmüştür, 6-7 bin orada şehit kalmıştır. Şimdi onlar Anadolu'ya mektuplar yazmışlardı Nevşehir'e. Mutlaka aralarında Nevşehirli de vardı. Nevşehirlilerin yiğitliği bilinir. Nevşehirlilerin biraz önce şeyde göründüğü gibi slaytta şehitle nasıl bir şehit diyarı olduğu da bilinir. Mutlaka Nevşehirliler de var. Gideceksiniz, gideceksiniz dedim ve o şehirlerin mezarlarını tek tek bulacaksınız. Huzurlarına gidip divan kuracaksınız ve diyeceksiniz ki size Anadolu'dan cevapsız kalan mektuplarınıza selam olsun, cevap olsun diye torunlarınızdan selam getirdik. Ve size iki kutsal emaneti, onlar için şehit düştüğünüz iki kutsal emaneti getirdim diyeceksiniz. Birincisi Kur'an-ı Azimüşşan, ikincisi Albayrak.
Ve onlara bu emanetleri getirirken şunu da manevi huzurlarında söz olarak vereceksiniz. Nasıl ki bu albayrak dalgalandığı hiçbir yerden inmemiştir, bu topraklardan da inmeyecektir. Ve sonra gideceksiniz ve Arakan'daki kardeşlerimize sahip çıkacaksınız. Çünkü o kardeşlerimiz biz İstiklal Harbimizi yaparken Hint Müslümanlarının bir parçası olarak ellerindeki son bilezikleri, son küpeleri de bize göndermişlerdi. Ve onlara da diyeceksiniz ki biz sizleri unutmadık ve ebediyen unutmayacağız. Son gittiğimde Myanmar'a, Arakan'a gittiğimde büyük bir hasretle kucakladılar beni. Dilleri dillerimize yabancı gibi gelebilir ama gönülleri gönüllerimize hiç yabancı olmamış olan insanlara belki de bir kısmınız gördünüz, sizin selamınızı ilettim. Binlercesi toplanmışlardı. Esselamu Aleyküm dediğimde hep beraber bütün bir mazlum halk adına ve aleyküm selam dediler. Bu selamlaşma 5 kez devam etti. Her birinde daha bir gür sesle. Şimdi siz onların selamını alın Nevşehirliler. Size onların selamını getirdim. O mazlumların selamlarını getirdim. Ve onların selamını alın ve deyin ki Esselamu Aleyküm'e cevap ve aleyküm selam deyin. Allah hiçbir şekilde, hiçbir şartta eğilmeyeceğiz. Hiçbir şekilde, hiçbir şartta eğilmeyeceğiz. Bakınız, bu devlet öylesine bir kudrete ulaştı ki, Myanmar'daki de, Filistin'deki de, Bosna'daki de, Somali'deki de, Mali'deki de, ta uzak diyarlardaki Orta Asya'nın her bir köşesindeki kardeşlerimiz de hep bu selamla güven duyuyorlar, bu selamla rahat ve huzur içinde yaşıyorlar. Son bir ay içinde değerli kardeşlerim o kadar çok telefon ve mesaj geldi ki birçok dosttan, Somali'de, Somali Cumhurbaşkanı'nı gördüğünde kendisi de söyledi, Bosna'da, her bir yerde. Ve şunu söylediler: bize bir şey olduğunda dönüp bakacağımız bir Türkiye var. Dertlerimize sahip çıkacak, elimizden tutacak bir aziz millet var. Ya size bir şey olursa biz ne yaparız dediler.
Onlara şu cevabı verdim. Allah'ın izniyle bize bir şey olmaz. Çünkü arkamızda sadece 75 milyon kardeşimizin duası değil, bu toprakların altında yatan şehitlerin rızası var. Hiçbir dış ziyaretim yok ki. Bir tek şehidimizin mezarı varsa, makamı varsa onu ziyaret etmemiş olayım. İster Yemen'e, ister Mısır'a, ister Romanya'ya, Galiçya cephesine, ister Ukrayna'ya. Nereye gidersek gidelim hep o şehitlerin huzuruna varıyoruz. Çünkü onlar bizim ecdadımız. Biz onların emaneti üzerinde bu topraklarda yaşıyoruz. Bu emaneti kimseye çiğnetmeyiz. Hiç kimseye ve hiçbir şekilde. Allah bu devlete ve bu millete bir daha zeval vermesin. Göklere doğru eren bu başımızı bir daha hiçbir zalimin karşısında eğdirmesin. Hiç kimseye bizi muhtaç etmesin. Bu milletin başbakanlarına ileride ta ki kıyamete kadar bir daha 70 sente muhtaç olup delirtmesin. Ve dünyanın neresinde bir tek mazlum varsa o mazlumun gözyaşını silmeyi bize nasip eylesin. O mazlumun acısını sindirmek dışında zalimin elinden tutacak, zalimi durduracak güç ve kudreti bize nasip eylesin. İşte bu amindir Anadolu topraklarından yükselen ve işte bu amindir bu hükümeti, bu başbakanı, bu bakanları gece gündüz ayakta tutan. Başka hiçbir güçten, başka hiçbir kaynaktan biz güç almıyoruz. İki güç kaynağımız var. Hakkın ve halkın rızası. Ve iki hesap mercimiz var. Hakka ve halka hesap. Başka hiç kimseye hesap vermeyiz. Hiç kimsenin önünde hesap makamında durmayız. Bakın, biz emin olun, her yerde kimse kimle kucaklaşırsa kucaklaşalım, bu millet adına kucaklaşıyoruz. Filistin devleti tanındığında 1,5 sene önce Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda Filistin devleti adına konuşan, onu destekleyen tek Dışişleri Bakanı vardı. O şeref bana nail oldu.
Ve o zaman Filistin Devlet Başkanı'na sarıldığımda karşılıklı ağlaştık. O tarihi günde başka hiç kimse yokken sizin adınıza, hükümetimiz adına, başbakanımız adına biz oradaydık. Myanmar'a hiçbir yabancı dış yetkili inmemişken oraya inen ilk uçakta da Sayın Başbakanımızın muhterem eşleriyle birlikte biz vardık. Kırgızistan'da iç çatışmalar yaşandığında oraya inen ilk uçak da bizim uçağımızdı. Haiti'de deprem olduğunda oraya inen ilk uçak da bizim uçağımızdı. Haiti'deki dostlarımızın Müslüman mı Hristiyan mı olduğuna bakmaksızın oraya ilk inen yardım uçağı da bizim uçağımızdı. Filipinler'de tsunami olduğunda oraya inen ilk uçak da bizim uçağımızdı. 25 yıl unutulmuş olan, açlıktan kıvranan ve bize yardım elini uzatacak kimse yok mu diyen Somali halkının bir sabah bir Türk Başbakan uçağıyla inmesiyle mutluluk yaşamasına sebebiyet veren o ziyareti gerçekleştiren de bizim başbakanımızdı. Her bir Somali, emin olun her bir Somalili sizlere dua ediyor. Türkiye'ye dua ediyor. Ne zaman yurt dışına çıksam bizim vatandaşlarımız dışında mutlaka Somaliler gelir, teşekkür ziyareti yaparlar. Ve derler ki, biz unutulduk zannediyorduk. Biz terk edildik zannediyorduk. Biz açlığa mahkum edildik ve insanlık bizi unuttu zannediyorduk. Bir Ramazan günü İstanbul'dan, Türkiye'den kalkan bir uçak Somali'ye, Mogadişu'ya indiğinde şunu hissettik. Dünya unutsa bizi, Türk kardeşlerimiz unutmadı dedik. Herkes bizi terk etse, Anadolu'daki kardeşlerimiz bizi terk etmez dedik. Şimdi Nevşehirli kardeşlerime soruyorum. Biz bu kardeşlerimizi terk edecek miyiz? Biz bu kardeşlerimize yardım elimizi uzatırken önümüze engel çıkanlara boyun eğecek miyiz? Bu tehditlere, bu şantajlara karşı, onların bu tehdit ve şantajlarına karşı, onların tehdit ve şantajları karşısında zafiyet gösterecek miyiz? Ve şimdi evet cevaplarınızı istiyorum. Bu hayırlara karşı evet adına Türkiye'nin daha da güçlü bir şekilde bütün bu mazlumlara sahip çıkması için bu güçlü iradenin arkasında duracak mıyız?
30 Mart'ta bu iradeyi daha önceki bütün seçimlerden daha da yüksek bir oranla gösterecek miyiz? Attığımız her hayırlı adımda sizlerin desteğini, duasını arkamızda hissedecek miyiz? Allah bu evet diyenlere, bu amin diyenlere, bu sadakati gösterenlere o da merhamet etsin, rahmet etsin ve onlardan yardımını esirgemesin. Şimdi sizin bu evetlerinize cevapla ben de söylüyorum.
Siz bu ümmetin umudusunuz, ümmetin.
Sizin bu evetlerinize, bu dualarınıza cevap olarak söylüyorum. Dizimizdeki son dermana kadar, damarlarımızdaki son kana kadar, canımızdaki son nefese kadar bize verdiğiniz emanete sahip çıkacağız. Ve bu emanet ister Somali'deki bir aç bebeğin biz bu milletinle birlikte yürüdük, birlikte yürüyeceğiz inşallah. Biz bu evet ve aminlerden güç alarak yine size şu taahhütte, şu sözde bulunuyoruz. Siz bize bu emaneti verdiniz ya, bu dualarla arkamızdasınız ya, kim ne derse desin, kim ne yaparsa yapsın, Somali'de açlıktan ölmekte olan son bebeğe son suyunu da yetiştirecek olma gücünü ve kudretini biz göstereceğiz. Suriye'deki çocukların gözyaşlarını dindirmek için gece gündüz çalışacağız. Dünyanın neresinde bir mazlum varsa onun yanında olacağız. Neresinde bir zalim varsa onun da karşısında olacağız.